Ağrı Doğubayazıt Çarşı Merkez tarafından satılık 2+1 eşyalı daire. Doğalgaz sistemli asansörü de var. Şöyle görüyorsun, burası salon, mutfak birdir. Ve eşyayla birlikte fiyatı 1 milyon 750 bindir. Burası çarşı merkezdir. Burası da pazar. Şurası da Ahmet Hani Camisi. Çarşı merkezine yakındır. Satılık 2+1 eşyalı daire. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. Ben birazdan binanın videosunu çekeceğim. Lavabosu. Şöyle görüyorsunuz. Burası da banyo bölümü. Burası da bir odası. Burası eşyayla birlikte hepsi satılıyor. Eğer ciddi alıcılar varsa gelip bakabilir. Burası Tuhafiye Caddesi. Şöyle görüyorsunuz. Burası Tuhafiye Caddesi. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi diğer tarafa geçiyorum. Burası da bir odası. Buranın iki tane balkonu var. Hem diğer taraf hem de bu tarafta var. Şöyle gördüğünüz gibi burasıdır. Şöyle görüyorsunuz. Burası asansör bölümü. Burası girişi. Bina bu tarafta, şöyle görüyorsunuz. Eğer ciddi alıcı varsa gelip bakabilir. Adres olarak Ağrı Doğubayazıt Tuhafiye Caddesi'nde.